2008'in Eylül ayında Almanya'da patlayan Deniz Feneri dolandırıcılığının Türkiye ayağında yaklaşık 3,5 yıldır sürdürülen soruşturmada olay aklandı. Türkiye'de yürütülen Deniz Feneri soruşturmasında iddianame tamamlanarak mahkemeye gönderildi. İddianamede tamamı tutuksuz 20 sanığın adı yer alıyor. Sanıklar arasında eski RTÜK Başkanı Zahid Akman, Kanal 7 Yönetim Kurulu Başkanı Zekeriya Karaman, Kanal 7 Yönetim Kurulu üyesi İsmail Karahan, Kanal 7 Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Çelik, Türkiye Deniz Feneri Derneği kurucusu Ugur Arslan, Almanya'daki davada hüküm giyen Mehmet Gürhan, Firdevsi Ermiş, Mehmet Tashan'la 12 kişi daha yer alıyor. Soruşturma başlatılırken araştırılan örgüt kurmak ve üye olmakla nitelikli dolandırıcılık suçları yeni savcıların hazırladığı iddianamede yer almadı. Dolandırıcılık suçu güveni kötüye kullanmaya dönüştürüldü. Güveni kötüye kullanma suçu şikayete bağlı olduğu için ve bu dosyada da şikayetçi kişilerin olmaması nedeniyle bu suçlardan sanıklar kurtulacaklar. Böylece soruşturmada suç vasfının değişmesiyle sanıklar için kurtuluş yolu açıldı. Diğer 45 kişi hakkında çeşitli suçlardan takipsizlik kararı verilirken, bunlar arasında köstebeklikle suçlanan Kırıkkale Belediye Başkanı'yla Bakan Atalay'ın koruma müdürü de var. Almanya'daki sanıklar 4 yıl önce hapis cezası almıştı. Almanya'daki soruşturmada AKP'nin Deniz Feneri yolsuzluğunun merkezinde yer aldığı belirtiliyordu. Ancak Deniz Feneri yolsuzluğunun Türkiye ayağıyla ilgili soruşturma süresince iktidarın gölgesi savcıları rahat bırakmadı. Yolsuzluğu ortaya çıkartmak için çalışan savcılar Nadi Türkaslan, Abdülvahap Yaren ve Mehmet Tamöz görevden alınmış ve haklarında da görevi kötüye kullanmaktan davalar açılmış ve cezalar istenmişti.